Evet dostlar, herkese selamlar. Bugün videomda Xbox Series S kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Gece bir video attım ve sabah da bu videoya devam ediyorum. Biliyorsunuz ki dayımdan hediye olarak bana gönderildi. YouTube'da bir canlı yayında videosunu hazırlamıştık. Ürün elime ulaştı. Çok heyecanlıyım. Artık Xbox Series S, yani Xbox dünyasına da kapılarımı açmış durumdayım. Bu konsola da artık tanışmış durumdayım. Bunu da kullanacağım. Bununla ilgili içerikler de artık kanalımıza gelecek. Ve bu akşam kısmetse ilk canlı yayınımızı yapacağız. İlk deneyimlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Kutu açılışımıza geçelim. Ee, oldukça küçük bir makina. Ufacık bir makina. Ee, zaten belli başlı teknik özelliklerini artık hepiniz biliyorsunuz. Birçok yerde kutu açılışı yapıldı ama onlar hep sponsorluklarla yapılan e, kutu açılışı videoları. Kendi imkanlarım doğrultusunda elde etmiş olduğum ürünümün e, kutu açılışını yapıyor olacağım. Sihirli makasımızı alıyoruz. Bu makas bir günde çok fazla kutuyu açtı ve bu da ona nasip. Bakalım P S beşi de bununla açacağız mı? Hemen şu tarafında bir bandı var. Bu arada ürünümüz hediye geldi. Bilmeyenler, bu videoyu izleyenler olabilir. Ee, Almanya'dan alındı. Almanya'dan alındı. Türkiye'ye getirildi. Sonra da ben teslim aldım tabii. Çok merak ettiğim şey var. Fiyatı üç yüz euro kadar bir fiyatı var. Yurt dışı satış fiyatı. Aslında resmi satış fiyatı bu aralıkta ürünümüzün. Ee, oldukça küçük. iki K yüz yirmi F P S'e kadar da desteği var. Bu çok büyük bir avantaj. Hafızası biraz düşük. Hafızası biraz düşük. Ama çok da dikkate almıyorum. Zaten oynayacağım oyunlar genelde F P S tarzı oyunlar. Biliyorsunuz ki PlayStation beşte şu an iki K desteği yok ve FreeSync desteği yok. Bu makinede iki K desteği var ve FreeSync desteği var. Yani ekran yırtılması diye bir şey olmayacak. Bunu test etmek için çok heyecanlanıyorum. E, kutu açılışımıza devam edelim. Kutu bayağı sağlam. Şurada da bir tane bandı varmış. Onu da hemen açalım hızlıca. Evet. Geliyor ve bizimps kanalında up Xbox Series S. Çok küçükmüş bu. Aman aman aman, ufacık ufacık geldi abisi. <laughs> O konsol küçük ama ağır. Hafif değil. Evet, yeni nesil konsolda güzel bir sloganı da var Xbox'ın. Hayallerinize güç verin diyor. Oldukça güzel bir sloganı da var. Kutudan neler çıkıyor? Şöyle bir göstereyim. Oldukça sağlam bir burada e, yumurta kabı gibi kabartmalı bir e, kutu var. Xbox yazıyor. Kutuda atılacak bir, bir kutu değil. Daha sonra içerisinden şöyle hızlı bir startup, yani böyle başlama, kurma e, için talimatların yazdığı bir evrak var.
Bunları genelde konsol kullanan kişiler biliyor. Şurası da böyle oyun oynarken rahatsız etmeyin tarzında kapıya asacağım bir şey. Buraya ben kesinlikle bir şey yapıştırırım. Bunu bu şekilde kullanırım. Evet, konsolumuzu şuraya koyuyorum. Daha sonra kutumuzun şurasında bir bölme daha var. Bu bölmeden de diğer e, ürünlerimiz çıkacak. Burada H D M I kablomuz var. Oldukça kaliteli bir H D M I kablomuz var. High Speed H D M I iki nokta sıfır teknolojisi ya da iki nokta bir teknolojisine sahip olması gerekiyor bildiğim kadarıyla. O iki K'da yüksek görüntü bize F P S görüntüsünü verebilecek olan kablo bu. Daha sonra bir adet e, teyip fişi dediğimiz, Türkiye'de tabir ettiğimiz A C güç kablosu çıkıyor. iki nokta beş A iki yüz altmış, iki yüz elli volta kadar destekli. Onu da kenara koyuyorum. Daha sonra burada Microsoft'un bir kullanım kılavuzu var. Ufacık, küçük, çok böyle Sony'den çıkan, e, evraklar gibi kalın bir şey yok. Ve denetleyicimiz, denetleyicimiz Xbox Series S'in denetleyicisi. Biliyorsunuz ki DualSense'de birçok atılım yapıldı. Burada, e, ufak tefek değişiklikler var diye biliyorum ben. Daha önce de kullanmıştım ama o bunun çıtırlı şey, e, daha farklı, aynı değil. Diğer serileri gibi aynı değil. Hafif. Şurada ekstra bir paylaşım tuşumuz var. Yeni kola gelen ve şuralarında tırtıklı bir yüzey var. Ben normalde öbür, e, Xbox'ın eski serilerinin One, One X'i de kullanmıştım. Buralarında böyle tırtık hissetmemiştim. Yani çok böyle ele geliyor. Tıtır tıtır. Güzelmiş. Ve içinden de bir adet iki tane Duracell pilimiz çıkıyor. Duracell pillerimiz de şarjın... Aa, Duracell değilmiş. Yok, Duracell pillerimiz, evet. Pillerimiz Duracell'in. İki tane pilimiz çıkıyor. Denetleyicimizi de bu şekilde sizlere göstermekten mutluluk duyuyorum. Hemen. Ses çok iyi. Şurada yine bir tuşumuz var. Kol çok hafif. Gerçekten kolun plastik yapısı çok hafif geldi bana. Ve tabii yeni nesil bağlantı noktamız artık C-Type. İşte güzel detaylar var. Tırtıklı yüzey var arkadaşlar. Burada burası tırtıklı, burası tırtıklı, burası tırtıklı ve elinize aldığınız zaman gerçekten, e, kaymamasıyla alakalı. Yani eliniz terlese bile kaymaz bu. O hissiyatı gerçekten veriyor. Zaten bu kolun yapısı analog motorunun yukarıda yani olması daha profesyonel bir F P S oyunlarda deneyim sağlıyor. Gerçekten, e, diğer konsolların oyun kolu denetleyicine göre daha iyi oynamanızı sağlıyor. Şimdi iki parça kablomuz ve cihazımızın da açılışını şöyle gerçekleştirelim.
Çok tatlısın sen ya. Bu ne ya? Abi çok efsane bir şey bu cihaz. Küçük. Gerçekten küçük. Bakar mısınız? Cep telefonum nerede benim? Xiaomi Redmi Note yedi kullanıyorum. Bir tane koydum. Yani şu şekilde. Oldukça küçük. Cihazın yarısı zaten fan. Biliyorsunuz ki Xbox ko-, konsollarında soğutmaya çok önem veriyor. Arka taraftaki bağlantı portlarına gelmek gerekirse, anlatmak gerekirse burada bir adet Ethernet girişimiz var. O, online oyun oynuyorsak tabii kesinlikle Ethernet bağlantısı almamız lazım. Düşük ping için, lag için önemli. Buralarda yüksek hızlı aktarım teknolojisi yeni nesil, e, bildiğim kadarıyla üç nokta bir olması lazım. U S B çıkışlarımız var. Arkada bir adet H D M I çıkışımız var. Burada bir adet, biliyorsunuz ki Xbox'ın hafızası, Series S'in hafızası beş yüz on iki gigabayt. Bunu, e, yükseltmek için Seagate'le yapılan bir anlaşmada anlaşma yapılmış ve küçük bir böyle memory kart gibi, PlayStation ikideki memory kart gibi bir hard disk yapılmış. Onun takılacağı bölüm var. Eğer hafızasını yükseltmek istersek. Gerçi bu hiç hoşuma gitmedi. Çünkü pahalı. E, ben normal bir M SATA takabilmeliydim bence PlayStation cephesinde olduğu gibi ama bunu bu şekilde uygun görmüşler. E, bu kısımda da işte güç enerjisini taktığımız bölüm. Burası da bildiğim kadarıyla kilitlemek için kullanılan bölüm. Makine çalınmasın diye bazı yerlerde sunum yapılırken. Yan tarafında böyle ızgaraları var. Burada ayakları var. Şu şekilde konumlandırabiliriz. Zaten ben dik bir şekilde konumlandıracağım cihazı. E, bunların burasında da havalandırma koyulmuş. Yine burada da havalandırma delikleri var. Burada da çok güçlü bir, e, fanımız var. Oldukça da büyük. Sol üstte bir Xbox yazımız var. Güzel olmuş. Kabartmalı. Ön tarafa geldiğimiz zaman burada bir U S B yuvamız var. Açma kapama tuşumuz burada. Bu da herhalde, e, kola bağlantı kurmak için kullanılan tuştur diye düşünüyorum. Aa, evet. Şu şekilde göstereyim. Burada zaten işaretlerden belli oluyor. Bakın şurada, e, Wi-Fi işareti gibi, bağlantı işareti gibi işaretler var. E, içinden C-Type kablo çıkmadı demiştim. Bu kol zaten pille çalışıyor. C-Type kablo çıkmaması çok normal. Tanıtmak için de bu tuşa basıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz tuşa da bastığımızda eşleşme işlemi gerçekleştiriyor. Şurada. O yüzden, e, C-Type kablo koyulmamış. Pilleri şarj etmek için kendimize bir tane adaptör alabiliriz. Daha sonra şuradan pillerin zaten değişimi kolaylıkla yapabildiğimiz bir şey. Bunları da benim şu an kutu açılışında ilk gözüme çarpan detaylar. Ee, onun dışında kulaklık bölümümüz burada. İçerisinden kulaklık çıkmadı. E, hiçbir şekilde bir kulaklık aparatı vesaire yok.
Evet, yeni nesil cihazımızın kutu açılışını gerçekleştirdim ve gözüme çarpan ilk bilgileri sizlere aktardım. E, genel olarak daha e, kurmadım tabii, kuracağım. Birçok test yapacağım. Konsol gerçekten çok küçük. Gerçekten fiyat, performans ürünü gibi bir şey. Yani e, ben sadece F P S oyunlarımı oynayayım ya da ne bileyim e, yüz yirmi F P S'te iki K bana yeter diyorsanız e, fiyat olarak da tercih edebileceğiniz bir konsol olduğunu düşünüyorum. E, kesinlikle ve kesinlikle konsolun ısınacağını ya da havalandırmalarıyla ilgili, kendisini soğutmasıyla ilgili bir sorun olacağını zannetmiyorum. Çünkü burada, e, burada fanı var. Burada aynı şekilde e, içeriye hava çekeceği delikleri, kanalları var. Burada aynı şekilde o şekilde kanalları var. İstersek bu şekilde konumlandırabiliyoruz. İstersek de bu şekilde koyabiliyoruz. Buralarda küçük ayaklar bunun için yapılmış. Ve onun dışında şu an söyleyeceğim pek fazla bir şey yok. Cihazımızın zaten özelliklerini az çok biliyorsunuz. Bunlardan da biraz size bahsetmem gerekirse. U S B üç nokta bir yeni nesil, e, H D D desteği veren U S B yuvaları var. Güzel. Ama C-Type'a C-Type bir yuvası yok mesela. O, onu yapmamışlar. Cihazımızın çözünürlüğü bin dört yüz kırk p, yani iki K çözünürlüğüne sahip. iki K oyuncu monitörlerinde çatır çatır oynarsınız. E, yüz yirmi F P S'e kadar performans hedefi var. Yani resmi web sayfasında da zaten bu yazıyor. Şu an ekranı netleştirmedi kamera ama yüz yirmi F P S değil, yüz yirmi F P S'e kadar. Yani oyun firmalarının tamamen yapacağı işe kalmış. Otomatik düşük gecikme modu, H D M I geniş yenileme hızı ve en büyük özelliklerden bir tanesi sevgili arkadaşlar, bu cihazda A M D FreeSync teknolojisi var. FreeSync teknolojisi ekran yırtılmalarının önüne geçen bir teknoloji, tamamen, e, oyuncular için yapılmış ve F P S oyunu oynayanlar için çok önemli bir özellik. PlayStation'da bu özellik yok. Olur mu bilmiyorum ama yok yani şu an ve ben burada FreeSync'i test edeceğim. Oyuncu monitörümde iki K yüz kırk dört F P S, iki K FreeSync'li bir oyuncu monitörümde bunu test edeceğim. Çok heyecanlıyım. E, yorumlarımı sizlere yazacağım. Yani elde etmiş olduğum deneyimlerimi sizlere paylaşıyor olacağım. Farklı bir videoda büyük ihtimalle onu da, e, dile getiririm. Onun dışında, e, H D M I iki nokta bir bağlantısı var. E, çok güzel. on numara. Tamamen yeni nesil zaten. Ağırlık olarak da bir kilo dokuz yüz gram. iki kilo bile değil. bir kilo dokuz yüz gram ağırlığına sahip. E, şuradan şuraya olan, e, yüksekliği yirmi yedi nokta beş santim. Şu görmüş olduğunuz kalınlığı altı nokta beş santim. Şu görmüş olduğunuz, e, alt kalınlığı da on beş nokta bir santim. Yani oldukça küçük. Bu ölçüleri cetvelde şöyle bir şeyler çizerseniz ne kadar küçük bir cihaz olduğunu görürsünüz. Şimdi bu cihazımızı bağlayacağım, kurulumu yapacağım ve deneyimlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Kanalı takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açın ki bu videolar anında size erişsin, anında size haber gelsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.